Kendimi şöyle tanıtayım. Yani benim hayatımı bana sorsalardı bölünmüş hayatlar <laughs> derdim. Çünkü o kadar çok farklı işlerle uğraştım. Ama onların bir temeli vardı. O temel sanattı. E, sanatın, görsel sanatların, hatta e, resmin bir gönüllüsü, bir neferi olarak bütün hayatımı sanata adadım. Yani ben bir ressamım. Ee, bir ressam sorumluluğu içinde, ülkemin koşulları içinde neler yapmamı gerektiğini düşünüp onları yapmaya çalıştım. Sanatımın temel ilkesi de mutluluğa dayanıyor. İşte hayatta mutluluktan daha başka <laughs> önemli bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. O yüzden insanlara mutluluk, yaşam sevinci vermek istiyorum. E, resimlerimle, resimlerimin e, renkleriyle, temalarıyla bu duyguları uyandırmak ve işte buradan dünyadan gelip geçerken yani bir ışıklı, renkli bir dünyaya onları yakın saymak gibi bir amacım var. Bu hem sanatımın özeti hem de benim yaşam gerçeğim. Ben diyorum ki benim resmim üzerinde şöyle biraz durup derin bir nefes alsınlar. Bu bir mutluluk nefesi olsun. İşte dünyanın güzelliğini hissetsinler, güzel, daha da güzel olabileceğini, sıkıntılarından kurtulsunlar ve böyle derin bir iç çekerek, beni düşünerek ya da o resmin verdiği heyecanı düşünerek yaşama daha güzel baksınlar istiyorum. O yüzden ben mesela büyük resmi çok seviyorum. Yani tuval olarak da büyüyebilir ama bir dış cephede bir mozaik olur, seramik olur, vitray olur ki onlar hem zamana dayanıklıdır hem aynı anda üç beş yüz kişi e, değişik zamanlarda da yüzlerce, binlerce, on binlerce artık sınırsız insana seslenmiş olmakta. Onların ilgisini çekmek, yoğunlaşmasını sağlamak ve ondan sonra da yani sanatımın gücü oranında mutlu etmekti. Sonra sanat yayılsın ve kökleşsin istiyorum. Bunun için konferanslar verdim. Yani bunları çekinmeden söyleyeceğim. Yani Türkiye'de Güzel Sanatlar Fakültelerinde, eğitim fakültelerinde, mimarlık fakültelerinde e, uzun yıllar sanatı anlattım, sevdirmeye çalıştım. Çünkü oradaki severek gelmiş çocuklar vardı ama e, benim e, dilimle, gözümle, tecrübelerimle onlara sanatı, sanatın gerekliliğini anlatmaya çalıştım. Bir sanatçının E, bu değişik tekniklerle uğraşması, daha geniş kitleye hitap etmesi, sinemayla, işte televizyonla ününün yayılması şansına sahip oldum. Siz verdiğiniz sürece insanlar da size veriyorlar. Emeğinizi doğaya veriyorsunuz, doğa size veriyor, insana veriyorsunuz, çocuğa veriyorsunuz. Ben bu kalıcılığın, yaygınlaşmanın gerekli olduğunu inanıyorum. Ee, ve bu yüzden bir vakıf kurdum. Eğitim, Kültür ve Sanat Vakfı. Özellikle orada çocuklar için filmler yapıyoruz. İnsanı etkileyen neler var diye düşünmek gerekirse, doğa bunların başında geliyor. İster istemez her aşamasında, her görünüşünde, her ikliminde, her gün batışında, her gün sıcaklığını hissettiğinizde, soğukluğunu hissettiğinizde daima içindesiniz, daima yaşıyorsunuz. Doğanın etkilemesi, etkilememesi mümkün değil. Onun varlıklarının bir kuş, işte benim burada bile şeylerim var, kuşlarım var. E, gidiyorlar sonbaharda, ilkbaharda geliyorlar, burada yavru yapıyorlar. Tekrar üç senedir bu böyle oluyor. Ondan sonra bir martının kanatlarını suya değirerek boğazdan uçmasını, bir balığı, bir size çok sıcak gelen bir yüzü, bir anlamlı bakışı sevmemek mümkün değil. Mutluluğa erişecek her yol benim sanatımın içinden geçiyor. Yani sanat sadece kendi sınırlarının içinde kalmadığı, daha diğer sanat dallarıyla birleştiği zaman daha büyük bir etki verebilir. Bu nedenle Türkiye'de o eksik ama ben Bodrum'da bunun daha fazla olduğunu zannediyorum. Çünkü burada edebiyatçılar çoğu da tabii eğitim gördü ama yani başka mesleklere gittiler falan. Hep umutları yani şöyle bir emekli olayım, Bodrum'a <laughs> gideyim, resim yapayım oldu. O nedenle Bodrum'un böyle bir havası var, enerjisi bol ve kucaklıyor insanı. İşte ben de emekli olduktan sonra hemen gelecektim ama <laughs> İstanbul'da işlerim ancak fırsat buldu. Buraya geldim, burasını aldım ve işte artık bundan sonra hep burada yaşamayı düşünüyorum. Buradaki bu Bodrum Sanat Günleri hem yeni bir proje hem sanatçıyla halkı birleştirmenin çok güzel bir ortaya konmuş olması ve gerçekleşmiş olması. Geçen yıl bu projenin ilk gününde yani işte burada halkla, sanatseverlerle beraber olduk. Çünkü bu başka türlü, ben yani hadi konferansımda karşılaşıyorum, sergime geliyorlar ama o başka, atölyesinde bir sanatçıyla karşılaşmak başka. Ben çok kimse sanatı sevsin.
Daha çok kimse uğraşsın istiyorum. Neden derseniz de e, benim inancım sanatın insanlar arasındaki bütün bu düşmanlığı, çatışmayı, e, savaşı yok edecek tek unsur olduğuna inanıyorum. İnsan insanları sevdikçe, doğayı sevdikçe, kuşları sevdikçe, çiçekleri sevdikçe bir insan bir insanı öldüremez. İnsanlar hoşgörülü olmalı, saygılı olmalı e, ve barışçı olmalı. Bunu da sanatın gerçekleştirdiğine inanıyorum. Ben buraya geldim, birçok sanatçı arkadaşla tanıştım, belediye başkanlarıyla konuştuk. Aydın insanlar var burada. Sanat bir yerde yeşerecekse Bodrum bu yeşermenin en güzel koşullarına sahip bir yer. Sadece Türk insanının, Türk ressamının değil, uluslararası bir boyuta kavuşmasının, Bodrum'un sanat yanıyla da tanıtılmasının ve insanların gelip burada yaşamasının, burada sanatçı evleri olmasının, sanatçı köyleri olmasının, bütün bunlar dünyanın birçok yerinde yapılıyor. Yani bugün her dünyada, uygar ülkelerde, gelişmiş ülkelerde hepsinde sanatın belli bir boyutta yer aldığını, müzeler olduğunu, çocuklara e, sanatla karşılaşma imkanlarının verildiğini e, biliyoruz. Ama daha Türkiye'de müze yeni anlaşılıyor. Sanat daha anlaşılmadı. Sanat işte şarkı, türkü ya da bir eğlence olarak alıyorlar. E, sanatın değerlerine, ilkelerine uyan daha üst seviyede bütün insanları kapsayan bir boyuta gelmesinin gerekli olduğuna inanıyorum. Benim hayatımda sanattan başka bir şey yok. Yani müze yapıyorsam sanat için, konferans veriyorsam sanat için. elli yılı aşkın hocalık hayatım var Mimar Sinan Üniversitesi'nde. E, orası Türkiye'de sanatın daha esamesi okunmadığı zaman, mesela altmışlı yıllarda ben İspanya ihtisas için gittiğimde İstanbul'da iki üç tane müze vardı, şey vardı, galeri. E, Madrid'de iki yüz küsür galeri vardı. E bu arttıkça, daha insanlar <laughs> güler yüzlü oldukça, sevgi dolu oldukça e, sanatın anlamı daha da iyi anlaşılacak. Benim hedefim bu sevgi e, halesini çoğaltmak, insanları kuşatmasını beklemek. Bunu da Bodrum'da gerçekleşmesi için e, sizlerin çabalarını e, çok saygıdeğer buluyorum. Zamanınızı veriyorsunuz, heyecanınızı veriyorsunuz ve çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Biz de her zaman sizlerin destekçisi olacağız.